Selamlar. Bugünkü derinlemesine incelememizde e, hepimizin hayatını çok yakından ilgilendiren, hatta belki de iliklerimize kadar hissettiğimiz bir konuya bakıyoruz.
Evet, barınma krizi. Aynen barınma krizi ve sık sık duyduğumuz o ifade. Beton ekonomisi. Gerçekten de yani kiralar olsun, ev fiyatları olsun gündemden düşmüyor herkesin dilinde.
Kesinlikle. Bu inceleme için başvurduğumuz kaynak, Kızıl Algoritma tarafından sunulan Barınma Krizi ve Beton Ekonomisi, Konut Hakkı başlıklı e, oldukça detaylı bir analiz.
Evet, kapsamlı bir çalışma. Şimdi şunu baştan belirtelim, dinleyicilerimiz için de net olsun. Bu kaynak konuya belirli bir eleştirel çerçeveden, yani Marksist ekonomi politik perspektifinden yaklaşıyor. Bizim amacımız burada bu analizin kendi argümanlarını, yani ne söylediğini, hangi iddiaları ortaya attığını ve nasıl bir sonuca vardığını sizin için açmak, anlamaya çalışmak.
Aynen, yani biz burada kaynağın kendi iç tutarlılığını, mantığını ve vardığı sonuçları aktarmaya odaklanacağız. Farklı görüşleri tartışmak yerine bu spesifik analizin derinliğine inmeyi hedefliyoruz.
Çok güzel. Peki analizin merkezindeki o büyük soru ne? Şöyle soruyor. Nasıl oldu da en temel insani ihtiyaçlarımızdan biri, sığınağımız olan ev, yani barınma, bir hak olmaktan çıktı da bir yatırım aracına, üzerine spekülasyon yapılan bir şeye, hatta bir rant kapısına dönüştü? Bu dönüşüm tesadüfi mi yoksa işin içinde daha derin, sistemsel bir şeyler mi var? Kaynak tam da bu soruların cevabını arıyor.
Ve oldukça net bir başlangıç yapıyor aslında.
Evet, yani diyor ki bu kriz öyle basit bir arz-talep meselesi değil ya da işte kötü yönetim sonucu ortaya çıkmış bir şey de değil.
Ne peki?
Doğrudan mevcut ekonomik sistemin kendisiyle alakalı. Yani kar hırsı, özel mülkiyet anlayışı, bunların kaçınılmaz bir sonucu olarak görüyor krizi.
Anladım. Oldukça iddialı bir tez. O zaman hadi bakalım bu analizi katman katman açmaya başlayalım.
Başlayalım.
Ama başlamadan hemen önce kısa bir hatırlatma yapalım. Eğer bu tür derinlemesine analizleri, farklı bakış açılarını takip etmek isterseniz, Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı düşünebilirsiniz. Bu çalışmayı faydalı buluyorsanız beğenmekten ve konuyla ilgili kendi düşüncelerinizi, yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Biliyorsunuz bu tür içeriklerin devamı için etkileşim çok önemli.
Kesinlikle. Evet, şimdi ilk durağımız yuvanın metamorfozu. Yani evin, konutun başkalaşımı. Kaynak diyor ki, tarihsel olarak baktığımızda konutun öncelikli anlamı kullanım değeri idi.
Kullanım değeri.
Yani, yani temel işlevi barınmaktı.
Yani
Güvenlik sağlamak, sığınak olmak, özel bir yaşam alanı sunmak.
ihtiyacı karşılamak yani.
Ama sonra bir şeyler değişiyor, değil mi?
Kaynak ne diyor bu değişime?
Diyor ki, kapitalist üretim biçimi yaygınlaştıkça diğer her şey gibi konut da bir meta haline geldi. Metalaştı.
O bahsettiğimiz temel kullanım değerinin önüne değişim değeri geçti.
Değişim değeri, yani piyasadaki fiyatı mı?
Aynen öyle. Artık konutun birincil özelliği piyasada ne kadar ettiği, alınıp satıldığında ne kadar kar getirebileceği oldu. Yani bildiğiniz alınıp satılan, kiralanan, üzerine finansal hesaplar hatta spekülasyonlar yapılan bir nesneye dönüştü.
Hmm, bu noktada kaynak insanın kendi evine, yaşam alanına nasıl yabancılaştığına da dikkat çekiyor sanırım.
Evet, evet. Çok ilginç bir nokta o, düşününce. Bir evin değeri artık içinde biriktirilen anılarla, kurulan komşuluklarla falan değil de neyle ölçülüyor? Metrekare fiyatı, konumu, amortisman süresi, beklenen kira getirisi.
Tamamen finansal terimler yani.
Tamamen ev bir yuva olmaktan çıkıp daha çok bir varlık, İngilizcesiyle bir asset olarak görülmeye başlanıyor. Bir yatırım aracı gibi.
Ve bu durum analize göre çalışan kesim için, yani emekçiler için bir tür çifte sömürü anlamına geliyor. Öyle mi diyor?
Aynen öyle diyor. Nasıl olduğunu da açıklıyor. Şöyle, emekçi zaten üretim sürecinde yarattığı değerin bir kısmına el konulması durumuyla karşı karşıya, yani artı değer sömürüsü dediğimiz şey.
Evet.
Bunun üstüne bir de aldığı maaşın sürekli artan önemli bir kısmını barınma ihtiyacı için ya kira olarak ya da konut kredisi taksidi olarak mülk sahibi sınıflara, yani ev sahiplerine, bankalara, inşaat şirketlerine geri aktarmak zorunda kalıyor.
Tüketimde barınma üzerinden bir aktarım söz konusu kesinlikle. Kaynakta geçen bir ifade var, durumu çok net özetliyor bence. Yuva bir sığınak olmaktan çıkıp bireyi sisteme borç ve faiz zincirleriyle bağlayan bir esaret mekanizmasına dönüşmüştür diyor. Vay, esaret mekanizması. Ağır bir ifade ama düşündürücü.
Evet, yani sadece pahalı olması değil mesele, aynı zamanda insanları finansal olarak daha bağımlı, daha kırılgan hale getiren bir yapı işliyor diyor. Eğer bu analiz, bu noktalar size de çarpıcı geldiyse, üzerine düşünmeye değer buluyorsanız, Kızıl Algoritma'nın bu tür çalışmalarına bir göz atmak, etkileşimde bulunmak, yani beğenmek, yorum yapmak gibi isteyebilirsiniz. Bu tür analizlerin daha çok kişiye ulaşması açısından bu etkileşimler önemli tabii.
Peki bu dönüşümden, bu krizden kimler fayda sağlıyor? Yani bu beton ekonomisi denilen şeyin kazananları kimler? Kaynak kimleri işaret ediyor?
Kaynak diyor ki sahnenin önünde belirgin aktörler var. Kim bunlar? Devasa inşaat holdingleri, Ee, bu işin finansmanını sağlayan büyük bankalar, sonra gayrimenkul yatırım ortaklıkları yani G Y O'lar var, büyük portföyleri yönetiyorlar ve tabii ki geniş arazilere sahip olan büyük toprak sahipleri. Kaynak bunlardan oluşan bir egemen bloktan bahsediyor.
Egemen blok. Ve sanırım burada rant kavramı devreye giriyor, değil mi? İşte tam burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Rant kavramı kritik. Kaynak şuna iddia ediyor. Bu bahsettiğimiz egemen blok aslında toplumun kolektif emeğiyle, hepimizin vergileriyle yaratılan kentsel değeri. Nasıl yani? Ne demek o kentsel değer?
Bir bölgeye yeni bir metro hattı yapılıyor, büyük bir park açılıyor ya da altyapı iyileştiriliyor. Bunlar o bölgenin değerini arttırıyor, değil mi?
Evet tabii. Daha yaşanılır, daha ulaşılabilir hale geliyor.
İşte bu değeri yaratan aslında kim? Milyonlarca insanın vergisi, emeği, yani toplumun kendisi. Ama kaynak diyor ki, bu yaratılan değere, bu değer artışına büyük ölçüde kim el koyuyor? O bölgede zaten arsası, konutu olan o egemen blok.
Anladım. Yani yatırım kamu tarafından yapılıyor ama getirisi özel mülk sahiplerine gidiyor büyük ölçüde.
Aynen öyle. Sonra bu artan değeri de daha yüksek konut fiyatları veya daha yüksek kiralar şeklinde tekrar halka satıyorlar. İşte kaynak buna rant diyor. Yani aslında kendilerinin doğrudan bir katkısı olmadan sadece mülkiyet sahibi oldukları için toplumun yarattığı zenginlikten pay kapıyorlar.
Bu durumu sanayi kapitalistinin işçinin artı değerine el koymasına benzetiyor sanırım kaynak.
Evet, tam olarak o benzetmeyi yapıyor. Arsa ve konut sahibi de tıpkı sanayici gibi ama farklı bir mekanizmayla toplumun yarattığı ortak bir değere, yani kentsel ranta el koyan bir rantiyeci sınıf olarak tanımlanıyor. Üretim yapmadan sadece mülkiyet hakkına dayanarak gelir elde etme durumu. Kapitalizm içinde farklı bir sömürü de bölüşüm ilişkisi olarak sunuluyor bu.
Peki, denklemin diğer tarafında kimler var?
Diğer tarafta milyonlarca kiracı var ve tabii kredi borcuyla ev sahibi olmaya çalışanlar, borçlular.
Onlar için durum bambaşka tabii.
Tam tersi, onlar için konut bir kar aracı falan değil. Aksine gelirlerinin aslan payını yutan, hayat standartlarını ciddi şekilde baskılayan ağır bir mali yük. Kara delik gibi adeta.
Dolayısıyla burada net bir çıkar çatışması var diyor kaynak.
Kesinlikle. Mülk sahibinin çıkarı ne? Fiyatların ve kiraların sürekli artması. Peki barınma ihtiyacı olan milyonların çıkarı ne? İnsan onuruna yakışır, güvenli, ekonomik olarak erişilebilir konutlara sahip olmak. Bu iki çıkar doğası gereği çatışıyor diyor analiz. Kentler de bu sessiz ama derinden işleyen sınıf mücadelesinin yaşandığı alanlar haline geliyor.
Anladım. Peki bu mücadele sadece yerel mi? Yoksa daha büyük bir resim var mı?
Kaynak, meselenin küresel boyutuna da çok güçlü bir vurgu yapıyor. Bu önemli. Daha büyük resme baktığımızda analiz, burada Lenin'in yüzyıl önceki emperyalizm analizlerine, yani tekelci sermaye ve özellikle mali sermayenin küresel egemenliği tezine bir gönderme yapıyor.
Yüz yıl öncesinden bugüne nasıl bağlıyor peki?
Günümüzde bunun konut piyasasındaki yansımasını gösteriyor. Şöyle anlatıyor. Devasa küresel yatırım fonları var. Emeklilik fonları, özel sermaye şirketleri. Yani milyarlarca dolarlık, euroluk fonları yöneten finans devleri düşünün.
Evet.
Bu devler dünyanın dört bir yanındaki büyük metropollerde, işte Londra, İstanbul, Berlin, New York, neresi aklınıza gelirse, sistematik olarak binlerce, hatta on binlerce konutu satın alıyorlar. Portföylerine ekliyorlar.
Yani bizim yaşadığımız, belki çocuklarımızı büyüttüğümüz evler, onlar için sadece bilançolarında birer rakam, birer finansal enstrüman mı oluyor?
Kaynak tam olarak bunu söylüyor, evet. Bu evler artık yuva değil, alınıp satılan, kar maksimizasyonu hedeflenen finansal ürünler onlar için. Hatta kaynak bu durumu sermaye ihracının en modern ve yıkıcı biçimlerinden biri olarak tanımlıyor.
Sermaye ihracı. Nasıl işliyor bu mekanizma?
Gelişmiş merkezlerde, yani zengin ülkelerde birikmiş devasa bir finansal sermaye var, yani para. Ama bu para artık kendi iç pazarlarında eskisi kadar yüksek getirmiyor belki. Ne yapıyor? Daha yüksek getiri arayışıyla küresel piyasalara akıyor. Ve konut piyasaları, özellikle büyük şehirlerdeki konut piyasaları çok cazip geliyor bu sermayeye.
Ve bu küresel para şehirlere akınca ne oluyor?
Girdiği şehirlerdeki konut talebini aniden artırıyor, bu da fiyatları yapay olarak şişiriyor. Balonlar oluşuyor. Sonuç ne? O şehrin yerlisi olan insanlar kendi şehirlerinde yaşayacak uygun fiyatlı bir yer bulmakta giderek daha fazla zorlanıyor. Hatta şehrin daha dış mahallelerine, çeperlere doğru itiliyorlar. Analizin şu tespiti gerçekten çok çarpıcıydı. Artık yerel bir ailenin mütevazı konut talebi, küresel bir hedge fonunun kar maksimizasyonu güdüsüyle rekabet etmek zorundadır. Ve bu çoğu zaman baştan kaybedilmiş bir savaştır. Evet, aynen böyle diyor. Bu küresel ağların yerel hayatlar üzerindeki bu devasa etkisini düşünmek bile insanı biraz ürkütüyor açıkçası.
Gerçekten öyle. Eğer dinleyicilerimiz arasında bu küresel bağlantılar, bu dinamikler üzerine daha fazla düşünmek isteyenler varsa, bu tür analizleri derinleştiren Kızıl Algoritma gibi kaynaklara göz atmayı, abone olmayı düşünebilirler. Bu konuları anlamak açısından önemli bence.
Kesinlikle. Peki bu kadar kar odaklı, bu kadar spekülasyona açık ve küresel finansla bu kadar iç içe geçmiş bir sistemin doğal sonuçları ne oluyor? Krizler mi?
Kaynak ne diyor bu konuda?
Kaynak diyor ki, kapitalist sistemin doğasında olduğunu iddia ettiği o plansızlık, o anarşi hali konut piyasasında kendini çok net gösteriyor. Nasıl?
İhtiyaçtan tamamen bağımsız, sadece kar beklentisiyle körüklenen devasa inşaat furyaları yaşanıyor.
Balonlar yani.
Evet, bu da kaçınılmaz olarak bir noktada arz fazlasına ve finansal balonlara yol açıyor. O meşhur konut balonu krizleri dediğimiz şey.
iki bin sekiz krizi geldi hemen aklıma, A B D'deki mortgage krizi. Tam da buydu değil mi?
Kesinlikle. En bilinen ve en yıkıcı örneklerinden biri oydu. Kaynağın bahsettiği dinamiklerin çok somut bir sonucuydu. Ve bu balonlar patladığında ne oluyor? Bedelini sadece batan bankalar ya da iflas eden inşaat şirketleri ödemiyor maalesef.
Asıl yük kime biniyor?
Asıl yıkım evini kaybeden, bütün birikimleri uçup giden, işsiz kalan, hayatları alt üst olan milyonlarca sıradan insanın omuzlarına biniyor.
Kriz anları dışında bile, yani normal zamanlarda bile sistemin insanları ciddi bir baskı altında tuttuğunu söylüyor analiz.
Evet, o sürekli finansal baskı hali. Milyonlarca insan için o can sıkıcı ikilem. Bu ay kirayı mı ödesem yoksa faturaları mı? Çocuğun okul masrafı mı daha acil, evin taksiti mi? Bu sorular gündelik hayatın bir parçası haline geliyor. Bir de üstüne toplumda sürekli pompalanan o ev sahibi olma ideali var. Sanki ev sahibi olmak mutlak bir başarı ölçütü gibi.
Aynen. Bu ideal o kadar güçlü ki insanlar sırf bu statüye ulaşmak için genellikle mali güçlerini aşan, ömür boyu sürecek borçların altına girmeye adeta teşvik ediliyorlar.
Kaynak bu noktada daha da ileri gidiyor sanırım. Modern kölelik gibi bir ifade kullanıyor. Evet, kullanıyor. Bu durumu, yani sürekli borçlu olma ve borcu ödemek için çalışmak zorunda kalma halini, bireyleri daha uysal, işveren karşısında pazarlık gücü daha zayıf, daha güvencesiz ve sisteme daha bağımlı kılan modern bir kölelik biçimi olarak tanımlıyor.
Neden peki? Mantığı ne?
Çünkü başını sokacak evin kirasını ya da kredisini ödeme zorunluluğu o kadar ağır basıyor ki, insanlar belki de istemedikleri halde daha düşük ücretlere, daha kötü çalışma koşullarına evet demek zorunda kalabiliyorlar. İşini kaybetme korkusu bu borç yüküyle birleşince çok daha büyüyor. Bu da bizi temel bir soruya getiriyor aslında. Kaynağın da ürtük olarak sorduğu bir soru bu. Barınma gibi en temel bir haktan mahrum bırakılan veya bu hak için ömrünü ipotek altına almak zorunda kalan bir insan aslında en temel insani onurundan, güvencesinden de mahrum bırakılmış olmuyor mu? Çok can alıcı bir soru bu.
Peki, tablo bu kadar karanlık çiziliyorsa, kaynak bir çıkış yolu öneriyor mu? Madem sorun bu kadar köklü, sistemsel, o zaman çözüm nerede aranmalı? Kaynağın cevabı burada da oldukça net. Diyor ki, sorun sistemik olduğu için çözüm de ancak sistemik bir dönüşümle mümkün olabilir. Öyle geçici, yüzeysel tedbirler, İşte düşük faizli kredi kampanyaları, bazı bölgelerde sınırlı kira kontrolleri falan, bunların yetersiz kalacağını, hatta bazen sorunun asıl kökenini gizlemeye yarayacağını savunuyor.
Ne gibi mesela?
Kangren olmuş bir yaraya yara bandı yapıştırmak gibi görüyor bunları. Peki gerçek çözüm ne o zaman kaynağa göre? Gerçek ve kalıcı çözüm olarak şunu öneriyor. Konutun bir meta, yani alınıp satılan bir mal, bir kar aracı, bir spekülasyon nesnesi olmaktan tamamen çıkarılması ve asli niteliğine, yani herkes için erişilebilir, devredilemez, kamusal bir hak statüsüne kavuşturulması. Bu. Bu oldukça radikal bir öneri tabii. Mevcut piyasa mantığına, özel mülkiyet anlayışına tamamen ters bir durum bu. Nasıl mümkün olabilir ki bu? Kaynak bunun için nasıl bir toplumsal yapı öneriyor?
Kaynak, bu dönüşümün adını koymaktan çekinmiyor açıkçası. Mevcut kapitalist mülkiyet ilişkilerine ve kar mantığına kökten meydan okuyan bir toplumsal değişimi, yani sosyalizmi işaret ediyor.
Sosyalizm, evet ve bu alternatif modelde konut meselesinin nasıl ele alınacağına dair de bazı ana hatlar çiziyor. Dört temel noktadan bahsedebiliriz. Evet ve bu alternatif modelde konut meselesinin nasıl ele alınacağına dair de bazı ana hatlar çiziyor. Dört temel noktadan bahsedebiliriz. Birincisi, konut, piyasanın ve kar hırsının keyfine bırakılmayacak. Tıpkı idealde olması gerektiği gibi eğitim ve sağlık gibi temel bir kamusal hizmet olarak devlet veya toplum tarafından organize edilecek.
Anladım. Kamusal hizmet.
İkincisi, rant ve spekülasyon mekanizmalarının kökü tamamen kazınacak. Bunun için de radikal adımlar öneriyor. Büyük gayrimenkul tekellerinin, bankaların ve büyük toprak sahiplerinin elindeki arazi ve konut stoklarının kamulaştırılması, yani kamu mülkiyetine geçirilmesi, özellikle spekülatif amaçla boş tutulan konutlara el konulması gibi.
Bu kamulaştırılan kaynaklar ne olacak peki?
Halkın acil barınma ihtiyacını karşılamak üzere toplumsal fayda gözetilerek kullanılacak diyor. Üçüncüsü, konut üretimi ve genel olarak kent planlaması artık bir avuç şirketin kar hırsıyla değil, toplumun gerçek ihtiyaçlarına göre demokratik, katılımcı ve ekolojik dengeleri de gözeten bir anlayışla yapılacak. Şehirler sermayenin değil, içinde yaşayan insanların ihtiyaçlarına göre şekillenecek diyor.
Ve dördüncü nokta.
Dördüncüsü de bölüşüm ilkesiyle ilgili. Hedef, kaynağın kendi ifadesiyle herkesten yeteneğine göre, herkese ihtiyacına göre ilkesine olabildiğince yaklaşmak. Yani barınma hakkının kişinin gelir düzeyinden, ödeme gücünden tamamen bağımsız, temel bir yurttaşlık hakkı olarak güvence altına alınması.
Anlıyorum. Kaynağın son mesajı aslında oldukça net ve iddialı bir çağrı niteliği taşıyor diyebiliriz. Evet, özetle diyor ki, insanın en temel, en hayati gereksinimi olan barınma hakkı, piyasanın, kar güdüsünün, faizin insafına terk edilemez ve betonun ve faizin saltanatına son verip konutun anahtarını tekrar insana teslim etmenin zamanı gelmiştir diyerek bitiriyor.
Bunun sadece bir konut politikası değişikliği olmadığını, daha adil, insanı ve doğayı merkeze alan yeni bir toplumsal düzen kurma mücadelesinin ayrılmaz bir parçası olduğunu vurguluyor.
Gerçekten üzerinde çok düşünülmesi gereken oldukça yoğun bir analizdi. Tekrar hatırlatalım, eğer Kızıl Algoritma'nın bu ve benzeri derinlemesine analizlerine daha yakından bakmak isterseniz kanallarına abone olmayı, bu çalışmayı desteklemek için beğenmeyi ve tabii ki kendi yorumlarınızla tartışmaya katılmayı unutmayın. Evet, bu derinlemesine incelememizde Kızıl Algoritma'nın sunduğu perspektiften barınma krizini ve beton ekonomisi dediğimiz olguyu masaya yatırdık. Şöyle bir toparlamak gerekirse analizin temel tezi şuydu. Bu kriz öyle tesadüfi, geçici bir durum ya da basit bir piyasa aksaklığı değil.
Aksine konutun temel bir insani ihtiyaç olmaktan çıkarılıp kar amaçlı bir metaya dönüştürülmesinin, yani metalaşmanın, mevcut kapitalist mülkiyet ilişkilerinin ve özellikle küresel finans kapitalin işleyişinin doğrudan hatta kaçınılmaz bir sonucu aynen öyle. Bu analizin bize sunduğu çerçeveyi düşündüğümüzde belki de kapanışta kendimize ve dinleyicilerimize sormamız gereken bir soru beliriyor zihnimde. Kaynak bunu bu şekilde sormuyor belki ama onun mantığından şöyle bir soru türetilebilir gibi geliyor bana.
Nedir o soru?
Günlük hayatta çevremizde sürekli gördüğümüz o devasa konut projelerine, A V M'lere, kentsel dönüşüm adı altında belki de anılarımızın olduğu mahallelerin yıkılıp yeniden yapılmasına, sürekli artan kiralara, ev fiyatlarına falan bakarken şu soruları kendimize sorsak. Bu proje, bu dönüşüm, bu fiyat artışı gerçekten kimin ihtiyacına hizmet ediyor? Ve burada yaratılan ya da el değiştiren bu muazzam ekonomik değer, bu rant aslında kimin cebine gidiyor? Bu soruları sormak, acaba yaşadığımız şehre, içinde bulunduğumuz sisteme dair bakış açımızı, farkındalığımızı nasıl değiştirir? Üzerine düşünmeye değer bir nokta sanırım.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer sorular. Bu analize ve bizim tartışmamıza dair sizin görüşleriniz neler sevgili dinleyiciler? Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, eğer bu çalışmayı, bu sohbeti beğendiyseniz bunu belirtmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sonuna kadar bizimle birlikte olduğunuz için de içtenlikle teşekkür ederiz. Evet, vakit ayırdığınız için gerçekten teşekkürler.
Eğer bu incelemenin sizin için faydalı olduğunu, ufuk açıcı olduğunu düşünüyorsanız, belki çevrenizdeki insanlarla, bu konulara kafa yoran arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmanız da bizi ayrıca mutlu eder. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak dileğiyle diyelim, hoşça kalın.